Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Çok güzel bir tarifle yine sizlerleyim. Bugün unlu katmer yapacağız arkadaşlar. Yapılışı çok kolay, lezzeti de muhteşem bir tarif. Hemen tarifimize geçelim. Hamurumuzu yoğurarak başlayalım. Yoğurma kabına 4 su bardağı un alıyorum. Üzerine 1,5 su bardağı ılık su ekliyorum. Hamurumuz sadece un, su ve tuz ile olacak arkadaşlar. Yarım bardak suyumuzu da ekledikten sonra 1 tatlı kaşığı dolusu tuz ekliyorum. Ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuz oldukça yumuşak kıvamlı bir hamur olacak. Bu şekilde toparladıktan sonra yoğurdum, yumruklayarak gördüğünüz gibi. Ve hamuru yoğurma işlemini tamamladım. Kıvamı bakın bu şekilde. Hamuru iyice pürüzsüzleşene kadar yoğurduktan sonra tezgahın üzerine alıyorum ve beze yapacağım. Hamuru şöyle bir yuvarladım. Biraz un serptim tezgaha yapışmaması için. Çünkü hamurumuz oldukça yumuşak bir hamur. Ve hamurumu 4 eşit parçaya bölüyorum. Yani 4 tane beze çıkarmış oluyorum. 4 tane katmer elde edeceğiz bu ölçülerdeki hamurdan. Bezeleri bu şekilde güzelce yuvarlayıp bir kabın içerisine alıyorum. Şimdi de bezelerimizin üzerine fırça ile sıvı yağ sürüyorum. Bu şekilde sıvı yağ sürülmüş olarak 15-20 dakika kadar dinlendireceğiz ve sonra katmerlerimizi yapmaya başlayacağız. Bezelerin üzerine temiz bir poşetle kapatıyorum ve bu şekilde üzeri kapalı olarak dinlendireceğim. Şimdi katmerlerin içerisine sürdüğüm karışımı hazırlıyorum. Yarım çay bardağı eritilmiş tereyağını kaseye alıyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı un ekliyorum. Ve 1 çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. İyice karıştırıyorum arkadaşlar. Bu unlu karışımımızı katmerlerin içerisine süreceğiz şimdi. Katmerlerimizin adı da bu karışımdan geliyor arkadaşlar. Unlu katmer diyoruz.
Şimdi katmerleri açacağım tezgahın üzerini biraz sıvı yağ ile yağlıyorum. Hamurumuz yapışmaması için, daha kolay açabilmek için mutlaka yağlayalım arkadaşlar tezgahımızı. Hamurumuz çok güzel bir kıvamda, gördüğünüz gibi elle bile açılabilir ama ben biraz bu şekilde elimle açtıktan sonra oklavayla açıyorum. İsterseniz merdane de kullanabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde açın arkadaşlar. Yaklaşık bir servis tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra yeterlidir. Bakın gördüğünüz gibi biraz oklavayla açtım. Kalan kısımlarını elimle düzeltiyorum. Hamurumuzu açtık. Şimdi içerisine hazırladığımız unlu karışımdan ekliyorum. Bolca ekleyelim. Lezzeti buradan geliyor arkadaşlar katmerimizin. Ve bu karışımı hamurun her tarafına gelecek şekilde fırçayla sürüyorum. Eğer gözünüze az gelirse tekrar biraz daha ekleyebilirsiniz. Her tarafına bolca sürelim. Şimdi katmerimizi gördüğünüz gibi 4 parçaya kesiyorum. Ama kısa çizikler atalım. Ortaya kadar getirmeyelim. Şimdi ortada birleştireceğiz. Şimdi her parçayı arasında ikiye daha bölüyorum ama bir parçasını bırakıyorum arkadaşlar. Onu kesmiyorum. Şimdi kestiğimiz parçaları bu şekilde üst üste katlıyorum. Kesmediğimiz bu büyük olan parçayı en son üzerine kapatacağız. Bakın gördüğünüz gibi bütün parçaları üst üste kapattım ve kesmediğimiz büyük parçayı bu şekilde üzerine kapatıp hepsini içerisine alıyorum. Bir beze şeklinde yapıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi bunu elimle biraz düzelttikten sonra oklavayla açacağım. İlk aşamayı tamamladıktan sonra tekrar oklava ile katmerimizi açıyorum gördüğünüz gibi. Yine bir tabak büyüklüğünde açmamız yeterli olacaktır. Bozuk olan yerlerini elinizle düzeltebilirsiniz. Bakın herhangi bir yırtılma olmadan güzel bir şekilde açılıyor. Çok fazla inceltmemize gerek yok arkadaşlar. Dediğim gibi bir tabak büyüklüğünde açmamız yeterli. Şimdi açtım ve pişirmeye geçiyorum. Önceden ısıttığım tavada katmerlerimi pişiriyorum. Şimdi üstte kalan kısmını bu şekilde fırçayla yağlayacağım. Ben sıvı yağ sürdüm arkadaşlar. İsterseniz tereyağı da sürebilirsiniz. Ama mutlaka yağlayarak pişirelim. Böylelikle daha güzel, lezzetli olacak ve çok güzel kızararak pişecek. Üst kısmına sürdükten sonra çevireceğim ve altta kalan kısmını da tekrar yağlayacağım. Buraya da yine aynı şekilde fırçayla yağ sürüyoruz.
Katmerler gerçekten çok lezzetli oldu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle kahvaltı sofraları için çok güzel bir tarif. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Daha önce de katmer tarifleri yapmıştım ama ilk defa unlu olarak yaptım. Gerçekten lezzeti mükemmel oldu. Mutlaka sizler de yapın diyorum. Bakın görüntüsünden de anlaşıldığı gibi çok güzel bir şekilde kabararak pişiyor. Muhteşem oldu gerçekten. İçi kat kat, yumuşacık, çok lezzetli bir katmer oldu. Pişen katmeri tavadan aldıktan sonra diğerini de pişireceğim. Her iki tarafını yağlayarak pişirdim gördüğünüz gibi. Çok güzel bir şekilde pişti. Bakın görüntüsü muhteşem oldu. Şimdi diğer katmerimizi de pişiriyorum. Bu ölçülerdeki hamurdan 4 adet katmer elde etmiş olduk arkadaşlar. Eğer daha fazla sayıda katmer elde etmek isterseniz hamurumuzun ölçülerini 2 katına çıkararak yapabilirsiniz. Bütün katmerlerimi aynı şekilde pişirdim arkadaşlar. Altını üstünü mutlaka yağlayarak güzel bir şekilde kızarmasını sağlayarak pişirdim. Kahvaltı sofralarınız için, misafirleriniz için mutlaka bu tarifi yapın diyorum. Yaptıktan sonra soğutup buzluğa da atabilirsiniz. Yine aniden bir misafiriniz geldiğinde çok pratik oluyor. Hemen çıkarıp buzu çözüldükten sonra yine tavada alt üst ısıtıp tüketebilirsiniz. Aynı tazelikte oluyor arkadaşlar. Katmerlerimin hepsini pişirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel görüntüsü var. Bakın şöyle yumuşacık oldu. Şöyle katlıyorum. Bakın. Gerçekten lezzeti de mükemmel. Biz çok seviyoruz katmeri. Ben sık sık yapıyorum arkadaşlar. Tariflerini de sizlerle paylaşıyorum. İçi de kat kat tel tel ayrılıyor gördüğünüz gibi. Lezzeti mükemmel oldu. Unlu karışım ile yaptığımız bu unlu katmer muhteşem bir tarif oldu. Sizler de mutlaka deneyin diyorum. Şöyle içini de göstereyim bakın. Her katı tek tek ayrılıyor. Katmeri yaparken gerçekten az bir malzeme ile yaptık gördüğünüz gibi. Sadece un, su ve tuz kullandık. Hamuru için mayalanmasını beklemedik. Hemen 15 dakika dinlendirdikten sonra yaptık. Yapım aşamalarını da tek tek sizlere gösterdim. Oldukça kolay ve çok lezzetli bir tarif. Özellikle kahvaltı sofraları için mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel oluyor kahvaltıda. Böylece bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum.
Videolarımı izledikten sonra beğeni ve yorum bırakırsanız çok sevinirim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz ve tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni ve güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.